Fotojenik kadın.
Ferhunde! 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 Dur konuşalım. Ferhunde! Aç şu kapıyı. Ferhunde dur!
Nerede kaldın Oğuz?
Ceyda, Ferhunde evi öğrenmiş.
Ne?
Kapının önünde resmimi çekti. Seni de çekmiş. Kaçtı, durduramadım.
Nereden öğrenmiş peki?
Ne bileyim ben. Durma, hemen çık evden. Çabuk.
Ya ne yapacağız? Konuşmamız gerekiyor biliyorsun.
Çık sen. Arka sokakta buluşuruz.
Tamam.
Güle güle Nehir'cim, yine gelin.
İnşallah. Siz de buyurun.
Sedef, tekrar hayırlı olsun kızım.
Teşekkür ederim Hayriye teyze.
Aa, onlar makineye konur mu kızım? Ay iki bardak yıkayıver şurada.
Ben artık elimde hiçbir şey yıkamıyorum anne.
Aa. Bak bakayım dolapta kabartma tozumuz var mı? Hindistan cevizi, kuş üzümü. Hay Allah, bir şey daha vardı. Aha, nişasta. Nişasta.
Kabartma tozu yok.
İyi. Tamam, onu da yazalım. Kabartma tozu. Ay nasıl kalkacağım ben bu kadar işin altından? Hem de bu kolla. Ferhunde'ye de bak sen. Sanki yarın altın günü onun değil. Ay umurunda bile değil. Kim bilir nerede geziyor yine. Bak görürsün, yarın elini hiçbir işe sürmez. Hepsi bana kalır.
Merak etme, ben sana yardım ederim. <laughs>
Yarın da gelecek misin?
Dersim yok, ne yapayım? Buraya geleyim bari, eğlenirim.
Tabii tabii gel. <laughs> Ay Leyla, sen de katılsana kızım. Ay hem de altın biriktirmiş olursun ha.
Katılırım valla. Neler yapacaksın misafirlere? Madem ben de katılacağım, öğreneyim değil mi?
Neler neler.
<laughs> Böreği ıspanaklı yapayım diyorum. Yanına da güzel bir kısır, bir de poğaça yeter. Ah, aman Fikret Hanım, sonunda görebildik yüzünüzü. Ne yapalım biz şimdi? Sıcak sular mı dökelim, soğuk sular mı dökelim?
Rica ederim efendim. Hiç zahmet etmeyin.
Nehir Hanımlar buradaydı. Çıkmadın odandan ayıp oldu.
Haber verseydiniz ya.
Abla, Sedef reklam yıldızı oluyor biliyor musun?
Ne?
Ya, bir ilan görmüş, başvurmuş. Kozmetik reklamı için onu seçmişler.
Harika bir şey bu. Çok sevindim.
Biz de.
Birinin yüreğine inmiştir.
Aman rahat ol, evde yok.
Aferin Sedef'e. Bir ara tebrik edeyim kızı.
Fikret, sen hamuru mayalayıver şimdiden. Akşam da poğaçayı fırına korsun ha.
Ferhunde'nin günü için poğaça yapacağım. Başka?
Aman iyi yapma ya. Öf.
Fikret. Kaç gündür senin elinden kahve içmedim. Zahmet olmazsa bana bir kahve yapar mısın?
Tabii. Tabii yaparım.
Teşekkür ederim.
Leyla, Oğuz akşama gelecek mi? Ona göre yemek yapayım yavrum.
Gelecek diye konuştuk ama bir arayayım bakayım. Programında bir değişiklik var mı?
Ara.
Hep senin suçun. Baştan şantajına boyun eğmeyecektin. Sen sardın bu kadını başımıza.
Tamam Ceyda, yeter ya.
O mu?
Efendim.
Canım nasılsın?
Ne oldu Leyla?
Müsait değilsin galiba.
Toplantıdayım.
Şey diyecektim ben. Akşam bir değişiklik yok değil mi? Annemlere geliyorsun yani. Oğuz?
Tamam geliyorum.
İşin ne zaman biter? Kaç gibi gelirsin?
Geç kalmam. Konuşamıyorum şimdi, hadi kapat.
Karına söylemiş midir sence?
Sesi iyi geliyordu.
Şu halimize bak. Titrek olduk resmen. Ne yapacağız Oğuz ya?
Bilmiyorum.
Ne bilirsin ki sen zaten.
Evi hemen boşaltmamız lazım.
O kolay.
Bir süre görüşmeyelim. Tamam mı?
Ne yap et, ağzını kapa şunun. Al o resimleri elinden, yoksa mahvoluruz.
Merak etme, bir şekilde susturacağım.
Elini çabuk tut.